Evet çocuklar, soru çözümüne devam ediyoruz. Önce tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmeye. Çapraz çarp, yukarıyı topla. 4 kere 3, 12. 12'ye 2 ekledim. 14 bölü 3. Direkt yazıyorum artık. Öğrendiğinizi düşünüyorum. 10 kere 5, 50. 1 ekledim. 51 bölü 10 olarak yazıyoruz. Şimdi toplama çıkarma işlemine devam edelim. Bakın paydalar eşit bir soru. Paydaları eşitse payları aynen topluyoruz ya da çıkartıyoruz. Toplama işlemi olduğu için 4, 3 daha 7 topladım. Paydayı aynen yazıyorsunuz çocuklar. Üst tarafı toplayıp çıkartıyorsunuz. Alt tarafı aynen yazıyorsunuz. 9'dan 5 çıktı. 4 kaldı. 13'ü aynen yazıyorum. Devam edelim. Bakın sayılarımdan biri eksi, biri artı. Zıt işaretliyse şöyle yaparsam siz daha net göreceksiniz bakın. İşaret yoksa artı demektir sayımız. 1 eksi 1 artı ise az önceki sayfada hatırlayın. Zıt işaretlerde tam sayılarda sayıları birbirinden paydaları eşitse çıkartıyorduk. Çıkartıyorum. Büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. 7'den 3 çıktı. 4 kaldı. Paydayı aynen yazıyorum. Bu 7'nin işareti artı olduğu için artı olarak yazıyoruz. Gelelim payda eşitlemeye. Bu kısım çok önemli. Çoğumuzun sıkıntı yaşadığı, hala beceremediği bir konu. Şimdi öncelikle şöyle düşünelim. Paydaları eşitleyeceğim. 6 ile 3'ü eşitlemek istiyorum. Burada küçük sayıyı büyüğe benzetebilir miyim? Yani ben 3'ü bir sayıyla çarpıp 6 yapabilir miyim? Önce onu düşünün. Ben 3'ü 2 ile çarparsam 6 olur. Bu 2'yi hem yukarıdaki sayıyla hem de aşağıdaki sayıyla, yani hem payla hem payda ile çarpacaksınız. Diğerine dokunmuyorum. Zaten 6. 1 bölü 6'yı yazdım. Şimdi payda eşitleyelim. 2 kere 2 4. 2 kere 3 6. Bakın paydaları eşitlemiş oldum. Devam ediyorum. Payları topladık. 5. Paydayı aynen yazdım. 5 bölü 6.